Haliliye Belediyesi olarak köylerimizi kışa hazırlıyoruz. Şu anda yaklaşık beş noktada Haliliye Belediyesi Fen İşlerine bağlı ekiplerimiz köylerimizdeki yol çalışmalarını tamamlıyorlar. Şu anda da Haliliye ilçemizin Yeşiltepe köyündeyiz. Sağ olsun değerli muhtarım, encümenlerimiz, başkan yardımcımız ve köy ahalisi bizleri karşıladılar. Hummalı bir şekilde köylerimizdeki inşallah köylü vatandaşlarımızı çamurdan kurtarmak adına stabilize çalışmalarımız hızlı bir şekilde sürüyor. En kısa sürede inşallah Yeşiltepe olduğu gibi diğer köylerimiz de sırasıyla çamurdan kurtulup köylerimiz stabilize yollarıyla refah bir ortama kavuşacaktır. Ben çalışma sergileyen, çalışma gösteren değerli Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimizi, bizi karşılayan, teveccüh gösteren değerli muhtarımızı ve köy halkına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Daha önce görmediğimiz hizmetleri bugün görüyoruz. Sağ olsun Sayın Başkanımız bizi ziyaret etti. İncelemelerde bulundu. Çalışmaları yerinde gördü. Hepsine teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Köy içinde yapılan e, çalışmalar var. Sayın Başkanımıza teşekkür, ekibine teşekkür ediyorum. Yaptıkları hizmetlerden dolayı hepsine teşekkür ediyorum.
Cemaat esselamu aleyküm.